Şimdi çocuklar, herkes bir renk dışarı çıkardı değil mi?
Evet.
Harika. Şimdi şu tabloların önündeki renkleri görüyor musunuz?
Kerem de.
Üç rengi. Evet.
Ben
Özüm Duru. Bu sıra, bu üç sıra pembe olmalı. Bu üç sıra yeşil olmalı.
Tamam.
Bu üç, üç sırada mavi olmalı.
Ben.
Kerem, açık mavi, yeşil orta, lacivert en sondaki. Başlayalım.
Bir tane bak.
Hı hı, çapraz gidemezsin Duru.
Dur hile yapıyor ama.
Ben yakalıyorum onu, sen devam et. Yenge bize sen yapacağız, tamam mı? Kerem iki kere bitir. Özüm Duru hala çabalıyor. Bence başarabilir. Güzel gidiyor. Bak şimdi oraya gelmesi için bir yeri açman gerekiyor. Tamam, hepsini aşağıya al. Ortadakileri aşağıya al mesela Duru.
Böyle. Bitti. Bitti. Evet.
Aferin.